Şunları söyleyeyim. Biz güvenli durmaya devam ediyor muyuz? Ediyoruz. Sınır ötesindeki tehditlerle uğraşıyor muyuz? Uğraşıyoruz. Daha geniş coğrafyalara bir önceki güne nazaran ulaşıyor muyuz? Ulaşıyoruz. İhracatımız bir önceki güne nazaran artıyor mu? Artıyor. Enerji işbirliğimiz artıyor mu? Artıyor. Savunma işbirliğimiz artıyor mu? Artıyor. Daha az yaptırıma tabi oluyor muyuz? Oluyor. Daha fazla güvenlik ittifakı geliştiriyor muyuz? Geliştiriyoruz. Bunun gibi somut parametreler üzerinden biz başarımızı ölçüyoruz. Bir de bizim gibi ülkelere baktığımız zaman özellikle bu belirsizlik çağında sayın milletvekilleri gerçekten ulus devletlerin işi inanılmaz derecede zor. Özellikle Amerika'nın yeni politikası sebebiyle Avrupa ile olan kendi arasındaki oluşturduğu ihtilaf ve gerilim, Amerika'nın ortaya koyduğu yeni milli güvenlik siyaset belgesinden bahsedildi. Bu gerçekten özellikle küresel güvenlik için çok temelli değişimleri getiren bir husus. Onu da belki imkan olsa ayrıca konuşmak gerekirdi ama bütün bu parametrelerle baktığımız zaman biz kendi dış politikamızın, kendi idealimizin gerisinde olduğunu ama diğer bütün hesaplamalara göre gerçekten başarılı olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Şimdi Gazze ile ilgili soru soruldu. Sayın Vekilimiz dedi ki garantörlükle ilgili bir burada gri alan var. Netlik istiyoruz. Sayın Milletvekilleri, ben zaman zaman gündeme getiriyorum bunu. Şarm El Şeyh'te biz arabulucu 4 ülke olarak bir irade beyanına, niyet beyanına imza attık. Bu barışın devam etmesiyle alakalı. Biz teknik olarak da, hukuki olarak da garantör bir ülke değiliz. Şu andaki süreçte garantör bir ülke de yok ayrıca. Hukuki olarak da teknik olarak da garantör bir ülke yok. Ama biz garantör sorumluluğunu almaktan çekiniyor muyuz? Çekinmiyoruz. Önümüzdeki dönemde yapılacak olan anlaşmalar, çalışmalar veya hukuki çerçeve bunu iktiza ettirirse memnuniyetle. Ama biz bir garantörmüşüz gibi sorumluluk yüklenmeye, işbirliklerini ilerletmeye, anlaşmaları yapmaya, açıkta ve kapalıda çalışmaya her zaman için hazırız ve buna da devam ediyoruz. İsrail'in <clears throat> ihlalleri devam ediyor mu? Sonuna kadar devam ediyor. Barışı ilerletmeye gönlü var mı? Kesinlikle yok. Bunun farkında mıyız? Tabii ki farkındayız. Bunu sizlere burada ifade ettim mi defaatle? Tabii ki ifade ettim. Bütün zaten çabalarımız uluslararası toplumu, Amerika'yı New York'ta, Washington'da Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle bir noktaya getirmeye çalışmak nedendi? İsrail'in üstünde baskı uygulamak içindi. Bunda da başarılı olduk mu bugüne kadar? Kısmen başarılı olurdu. İsrail bir noktaya getirildi. Amerika barış anlaşmasını sahiplendi ve ilerletmeye çalışıyor ve biz de buna elimizden gelen desteği veriyoruz. İstediğimiz oranda tabii ki gitmiyor. İstediğimiz oranda insani yardım içeriye gitmiyor ama bunun için de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Sınır kapısıyla alakalı Sormuştunuz, sayın vekillerden biri de sordu özelde. Onun için de şunu söyleyeyim. Bizim politik olarak bütün sınır kapılarımızı açmaya niyetimiz var. Fakat Suriye'de özellikle Nusaybin ve mücavirindeki sınır kapılarının açılabilmesi için 10 Mart mutabakatı ile ilgili sürecin tamamlanması ve merkezi hükümetin bir noktaya gelmesi lazım. Teşekkür ederim.